İşte ordu, işte lider Müsavat Dervişoğlu. Buyurunuz Sayın Genel Başkanım. İstanbul sizi bekliyor, Ordu sizi bekliyor, Türkiye sizi bekliyor.
Vatanı dert edip yanan kardeşim, duvarları yıkıp.
Hay maşallah. Sayın Genel Başkan Yardımcılarım, saygıdeğer il başkanım, kıymetli ilçe başkanlarım, ne diyeceğimi bilemiyorum. Hep öyle tarif ederim. Daha küçük bir çocukken hayatın kucağında adam olmayı bana öğreten sevgili hemşehrilerim, muhterem hanımefendiler ve beyefendiler, hepinizi en içten duygularımla selamlıyorum. Allah'ın selamı, bereketi, mağfireti ve rahmeti cümlenizin üzerine olsun inşallah. Gerçekleştirdiğimiz beşinci olağanüstü kurultaydan sonra sizlere vermiş olduğum sözün icaplarını yerine getirmek üzere Anadolu'yu karış karış dolaşıyoruz. Cuma günü Mersin'deydik, dün Aksaray ve Nevşehir'deydik, bugün İstanbul'dayız. Allah nasip edecek yarın Ankara'da, ondan sonra yine Anadolu yollarına düşeceğiz. Kuruluşumuzdan itibaren söylediğimiz gibi koltuklarımızı değil, ayakkabılarımızı eskitmeye ve bu millet için çalışmaya da devam edeceğiz. Salonun fiziki şartları belki yetersiz olabilir. Bir takım organizasyon aksaklıkları da olabilir. Sözlerimin başında bize ev sahipliği yaparak sofrasını paylaşan değerli il başkanıma, Ordulu sivil toplum kuruluşlarına da teşekkür ediyorum. Doğrusunu isterseniz ben bir pazar günü herkesin işinin gücünün bittiği ve bir gün dinleneceği günde böylesine yoğun bir kalabalıkla buraya geleceklerini düşünmüyordum. Demek ki birbirimize hasret kalmışız. Ordu bize hasret kaldıysa Türkiye de bize hasrettir ve bu toplantı iktidar yolculuğunun başlangıcıdır inşallah.
Dün maçımız vardı. Yenilmişiz başkanım. Olsun. Önemli olan sporda da siyasette de ahlakla yarışmayı becerebilmektir. Gittiğim her yerde ifade ediyorum. İYİ Parti'nin farkını fark ettirmek gibi bir tarihi sorumlulukla karşı karşıyayız. Çünkü siyaset nezaketini yitirmiş durumdadır. Siyaset inancını yitirmiş durumdadır. Siyaset samimiyetini yitirmiş, kaybetmiş durumdadır. Biz İYİ Parti'yi siyasette samimiyeti, nezaketi, hoşgörüyü geri getirmek için kurduk. O sebeple gittiğimiz her yerde söylüyoruz. Millet neyi özlediyse biz o hasretin gereğini yerine getireceğiz. Millet makul bir dil istiyor. Millet kutuplaşmak değil, kucaklaşmak istiyor. Millet birbirini itip kalkmak değil, birbirine sarılmak istiyor. Millet aslına bakarsanız bir kurtuluş çaresi arıyor. Eğer doğru bir yolculuk sürdürmeye muvaffak olabilirsek, inançlarımızı, düşüncelerimizi, hassasiyetlerimizi milletimizle buluşturmaya muvaffak olabilirsek, bugün bu salon gösteriyor ki artık iktidar iyiler için, cesurlar için ve İYİ Partililer için uzakta değildir. Büyük dertlerimiz var. Türkiye'nin büyük dertlerinin üzerini örtebilmek için yapay gündemler oluşturuluyor. Efendim, emeklinin derdi konuşulmasın. Kaynamayan tencerelerin derdi anlatılmasın. Gençler geleceklerine dair umutlarını yitirmişler. Onların sorunları konuşulmasın. Çiftçi toprağa düşürdüğü terin karşılığını alamıyor. Girdi maliyetleri yüzünden faaliyetlerinin neredeyse masrafları karşılayabilecek bir gelisi, getirisi ve geliri oluyor. Bunlar konuşulmasın isteniyor. Ne konuşulsun Türkiye'de? Yeni bir anayasa değişikliği üzerinden bir tartışma başlatılsın. O tartışma çerçevesinde de diğer sorunlar gölgelensin. Nedir? Sokak hayvanları konuşulsun. Nedir? Tasarruf tedbirleri konuşulsun. Ve Türkiye onların üzerinde yapay tartışmaların gündemiyle savrula savrula gelsin. Beyler de istediklerini dünden bugüne nasıl yapıyorlarsa düşünceden eyleme dönüştürsünler.
İYİ Parti olarak bu tuzakları bozacağız. Milletin derdi neyse onu konuşacağız. Emeğinin karşılığını alamayan işçinin, hakkını alamayan emeklinin, geleceğini kaybetmiş gencin sorunlarını konuşmaya ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde o sesi yükseltmeye devam edeceğiz. Her alanda bir savrulma var. Bakın dün Nevşehir'deydim. Nevşehir bizim kazandığımız tek il belediyesi. Nevşehir gibi yerde yoğun bir sığınmacı sorunu var. Türkiye'nin her yerini çepeçevre sarmış ve bu dertten en fazla nasibine düşeni alan yerde maalesef İstanbul. Nereye giderseniz gidin yabancıların oluşturduğu gettolar ortaya çıkarılmış. Bu Türkiye açısından büyük bir tehlikedir. Bu gizli bir istiladır. Bu bir demografik tehdittir. Bu tehdidi Türkiye'nin başına bela edenler yanlış politikalar yüzünden bunu yapmış değillerdir. Bu tehlike Türkiye'nin kapısına bu hükümetin bilinçli tercihleriyle teammüden taşınmıştır. Ve iki bin elli üç yılında Türkiye çok büyük bir beka tehdidiyle de karşı karşıya bırakılacaktır. O sebeple bütün sorunların karşısında çözüm önerilerimizle birlikte milletimizin huzuruna çıkıyoruz. Daha seçime dört senelik bir zaman var şayet zamanında yapılırsa. Ben bir takım dertlerimizin, bir takım sorunlarımızın, bir takım problemlerimizin olduğunu elbette ki sizler gibi biliyorum. Ama bu sorunların çözülmesi, yaraların sarılması ve Türkiye'nin geleceğine dair doğru adımların atılabilmesini mümkün kılabilecek başarılarla kucaklaşılması bizim için zor bir iş değildir. Dört yıllık zaman boyunca İYİ Parti bütün sorunlarını çözecek ve önümüzdeki dönem eskimiş, köhnemiş bu siyasi partilerin arasından Allah'ın izniyle bir güneş gibi doğacaktır.
Herkes istiyor ki bu güneş batsın. Herkes İYİ Parti'nin raf ömrüne vade biçiyor. Televizyonlara çıkıyorlar. Televizyonlarda konuşuyorlar. İYİ Parti şöyle olacak, İYİ Parti böyle olacak diyorlar. Ben size İYİ Parti'nin ne olacağını burada gösteriyorum. İşte buradalar. Bu büyük millet, bu büyük millet burada. Burada her siyasi partiden insan var. Doğru mu? AK Partili var, Milliyetçi Hareket Partili var, Cumhuriyet Halk Partili var, eski merkez sağdan arkadaşlarımız var, milli görüş geleneğinden gelen kardeşlerimiz var. Herkes burada. Bütün bu arkadaşlarımız işbirliği, el birliği, gönül birliği yaparsa şayet İYİ Parti'ye siyaseten raf ömrü biçenler televizyona bir daha çıkamayacak kadar mahcup olacaktır. Burası birliğin sembolüdür. Burası birlikteliğin sembolüdür. Gittiğim her yerde söylüyorum. Vatandaşlarımız, bu aziz milletin mensupları siyasette gerginlik istemiyor. Dün Nevşehir'de de söyledim. Geçmiş konuşmalarımda da ifade ettim. Siyaset farklı bir arayış içinde. Millet farklı bir beklentinin içinde. Bu millet vefatının üzerinden yıllar geçmiş olmasına rağmen Süleyman Demirel'in samimiyetini özlüyor. Bu millet yine vefatının üzerinden yıllar geçmiş olmasına rağmen Bülent Ecevit'in nezaketini özlüyor. Turgut Özal'ın çalışkanlığını, Necmettin Erbakan'ın imanını, Alparslan Türkeş'in mücadele cehdini istiyor. Hepsinin birleştiği yer Allah'ın izniyle İYİ Parti olacaktır. Ve millet aradığı siyasetçi tipini İYİ Parti'nin saflarında bulacaktır. Ben lafı çok fazla uzatmıyorum. Tekrar tekrar il başkanımıza ve Ordulu sivil toplum kuruluşlarına huzurunuzda şükranlarımı sunuyorum. Abilerimi, ablalarımı, kardeşlerimi de sevgiyle, saygıyla, muhabbetle kucaklıyorum. Bir gün gelecek, iktidar olacağız ve bu büyük kalabalığa inşallah daha yüksek yerlerden hitap etme bahtiyarlığına erişeceğim. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Allah yarınız yararınız olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene saygılar sunuyorum.
Bayrak rüzgar bekliyor, Dervişoğlu geliyor, yeniden birlik zamanı haydi.
Ordumuzun gururu, milletimizin umudu, lider Müsavat Dervişoğlu sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. İşte ordu, işte lider Müsavat Dervişoğlu. Hepinize çok teşekkür ediyor liderimiz. Alkışlarla kendisini yerine davet ediyoruz.
Bezirgan sultasında engeller aştık. Zalimin yaktığı ateşte piştik.